Hürriyet gazetesinin haberine göre Tuğgeneral A C Ç'nin eşi kocasının kendisini sürekli dövdüğünü ve aldattığını iddia etti, suç duyurusunda bulundu. Gazete haberinde Ş Ç'nin başından geçtiği öne sürülen detaylara yer verdi.
Eşimle Oran'daki evimizden spor yapmak için çıktık. Bir süre sonra telefonla konuşmaya başladı. Kiminle konuştuğunu sordum, sana ne diyerek beni tersledi. Telefonu bana ver bakacağım dedim, vermedi. Daha sonra kızımın arabasıyla yanımızdan ayrıldı. Beni aldattığını düşünerek onun arabasını da ben aldım ve takip etmeye başladım.
İddiaya göre Tuğgeneral takip edildiğini fark etti ve Güvenlik Caddesi'nde aracını durdurdu.
Yanına giderek telefonu istedim. Paspasın altına saklamış. Telefonu almak isterken kolumu sıktı ve büktü. Kolumdaki saat kırıldı, sol bileğim şişti ve morardı. Eşim daha önce de bu tür tartışmalar yaşadığımız zamanlarda beni darp etti.
Yaşanan bu olayın ardından Tuğgeneral A A Ç'nin eşi Gata'ya müracaat etmiş. Hürriyet gazetesinin haberine göre Gata'nın verdiği raporda Ş Ç'nin dayak yediğine yer veriliyor, kolunda şişlik ve morluklar bulunduğu anlatılıyor. İddiaya göre Ş Ç raporu alıp savcının kapısını çaldı. Tuğgeneral A C Ç de savcılığın talebiyle ifade verdi. Darp etmediğini, sadece kolunu sıktığını öne sürdü, eşinden özür diledi. İddiaya göre Ş Ç, yaşanan olayın ilk olmadığını öne sürüyor.
Üç yıl önce de eşimin çantasında aşk mektupları buldum. Mektupları yazan kadının telefonlarına ulaştım. Kadın eşimle yaşadığı ilişkiyi kabul etti. O dönemden sonra psikolojim bozuldu. Sık sık kavga etmeye başladık. Bana sürekli fiziksel ve psikolojik şiddet uyguladı.
Savcılık şimdi konuyu araştırıyor.